Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Avrupa kupalarına katılacak olan Fenerbahçe, İsmail Kartal'ın da onayıyla ilk transferini Süper Lig ekibinden yaptı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Performansıyla Avrupa'nın önemli kulüplerini peşine takan Ferdi Kadıoğlu'nun takımdan ayrılma ihtimalini çok yüksek gören Fenerbahçe'de bir süredir devam eden sol bek arayışları tamamlandı. Sarı lacivertliler, yeni sezon için ilk transferini Fatih Karagümrük'ün yıldızı Levent Mercan ile gerçekleştirdi. Takımın sportif direktörü Mario Branco, Fatih Karagümrük'ün 23 yaşındaki gurbetçi oyuncusu için yapılan görüşmelere noktayı koydu. Pazarlıklarda 2 milyon euro bonus maddeler karşılığında el sıkışıldı. Hatta yetenekli futbolcunun ilk taksit ödemesi geçtiğimiz gün gerçekleştirildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fenerbahçe yönetimi, Levent Mercan transferiyle birlikte yeni sezon için kafasındaki ikiliyi oluşturmuş oldu. Sarı, lacivertliler, Oosterwolde-Levent ikilisi ile sezon planlamasını yaptı. Hollandalı oyuncuya çok ciddi bir teklif gelmediği takdirde takımda tutulacak. Fenerbahçe'de 11 Nisan'daki Olympiakos maçında sakatlanan ve sezonun geri kalanında forma giymesi beklenmeyen Jayden Oosterwolde, saha çalışmalarına başladı. Peki Fener taraftarı, sizce bu yeni ikili işe yarar mı? Lanterna için çok önemli olduğu için yorum bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.